Ve düdüklü tencerede nefis bir sebzeli baget hazırlıyoruz. dört beş tane küçük patates, iki tane, iki üç tane taze biber, e, soğan. Onları tenceremize koyduktan sonra üzerine bagetlerimizi atıyoruz. Burada ne var? Burada kendi yaptığım domates sosu var sevgili dostlar. Domates sosunu da üzerine katıyorum. Ve düdüklü tencerede yirmi dakika pişiyor herhalde değil mi? yirmi dakika, yirmi dakikada pişireceğiz.
O kadar. yirmi beş otuz dakika işte.
yirmi dakika pişireceğiz. Üzerine domates suyunu atıyorum. Tuzumuzu atıyoruz. Ve tereyağı atıyorum biraz da. Tereyağı attıktan sonra evet iki kaşık da tereyağı atıyoruz. Evet, kocaman. Yeter o tereyağı bence.
Hı hı.
Tuz attık mı atmadık.
Atmadım.
Tuzu da atalım. Ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Düdüklü tenceremizin ak, akmadı evet. Bu yetti. Hemen düdüklü tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve nefis bir e, düdüklü tencerede baget, sebzeli baget hemen ocağa gidiyor. Evet, e, sebzeli güveçimiz, e, bagetimiz yarım saatte piştikten sonra şu anda servise hazır sevgili dostlar. Hoşça kalın.